Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konumuz 3 harfli marketlerden birine gelmiş olan mini boy diye geçen elektrikli fırınlardan biri. Onun kutu açılımını yapacağız. Ne çıkıyor ne çıkmıyor ona bir bakacağız. İki katlı olduğu yazıyor. Turbofan desteği olduğu yazıyor. Yuvarlak bir tepsi varmış içinde. Bir de pilit çevirme aparatıyla geniş iç hacim diye geçiyor. Pilit çevirme aparatı var mıymış bilmiyorum da onu göreceğiz. Ürünü dediğim gibi marketlerden birine gelmişti. Oradan aldık. Ha, biz bu ürünü şey için aldık arkadaşlar. Balkonda balık tarzı şeyleri fırında yapacağımız zaman evin içini kokutmamak amacıyla böyle bir şey istedi. İstendi bizden. Biz de uygun fiyat görünce aldık. Şu ürünü ben bir kutusundan çıkarayım. Tekrar devam edelim. Evet, ürünü kutusundan çıkardık. Kutuyu şuraya koyduk. Şu süngerlerini de çıkartalım. Yerine koyalım. Şöyle bir şundan. İçinden denildiği gibi bir adet yuvarlak tepsi çıkıyor. Yuvarlak tepsi şık ve güzel gözüküyor. Ama emaye sanırım tepsi. Bir adet dikdörtgen tepsi çıktı. Bu da mini fırınlar için güzel. Pilit çevirme aparatı diyordu ama henüz öyle bir aparata denk gelmedi. Kutunun içinden de çıkmadı. Ara kat diye geçiyor. Şu kağıtları bir çıkartalım. Fırını bir çalıştıralım, koku falan yapmasın. Hani kutunun üstüne pirinç çevirme aparatı var diye yazmaları pek mantıklı gelmedi bana. Çünkü yeri de yok şu an için. Şuralara bir dokunayım bakayım. Üstte falan bir şey var mı? Yok, üstte falan da yok. Böyle bir rafı var. Hani ince bir malzeme, çabuk yamulacak gibi duruyor. Çeliği sert bir çelik, yani demir sert bir demir değil, galvanizli. Hani krom kaplamalı, herhalde paslanmasını önleme amaçlı. Şurada süre var. Burada derece var. Burada da hani turbo, üst alt, normal, kek için falan diye çeşitleri var. Şimdi bir fişe takalım. Beraberce çalışıp çalışmadığını görelim ürünün. Şöyle yana çekeyim az. Ürün şöyle Dereceyi arttırdım. 150 derece. Fırın sessiz. Biraz beklesin bakalım. Isınacak mı? Isınmayacak mı? Alttan turboyu açtık. Altlı üstlü turboyu açtık. Turbosunun olması güzel. Ama çıt çıt sesi daha yüksek duyuluyor. Turbo sesi o kadar yüksek duyulmuyor. İç sesin duyulum hızı da şu. İlk şeyde dumanlar çıkıyor ısınmada. Gördüğünüz üzere. İlk çalışmada hani normal diye karşılanıyordu bunlar. Ürüne gelecek olursak ya ağır sayılabilecek bir ürün ama bayağı şık duruyor. Hani bekar evlerine falan gidebilecek tarzda bir ürün diye düşünüyorum. Arasındaki fitillere bir bakalım. Şuradaki fitiller güzel. Evet, fırında bayağı iyi ısıtıyor. Fitilleri çok şey duruyor yani. Nasıl diyeyim? Burada ben düştüm düşeceğim der gibi duruyor ama düşer mi düşmez mi bunu zaman gösterecek. Hani bu fiyata bu ürün der mahiyette bir durum. Ha, sağında solunda bir kırık, eğik, çatlak, büzük yok. Fırının yan tarafını da gösterelim. Şimdi buraya taktık. Normalde balkonda kullanılacak. Bugünkü ürünümüz bu. Simfer'in zincir marketlere gelmiş olan ürünü, fırını, mini fırını. Tepsisinin boyutunu gösterelim tekrar fırının üstüne koyarak. Şu tepsisi şık, normal fırında da kullanabilirsiniz. Minik bir tepsi. Şu tepsisi bayağı ağır. Hani gerçekten çok ağır. Ve sağlam bir malzemeden yapılmış. Emaye kaplı olduğunu düşünüyorum. Bununla alakalı bilgisi olan yazabilir. Bugünkü video konumuz bu kadar olsun. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.